25 Şubat 2024 Pazar. Amerikan borsaları tarihi rekorlara giden bir rally içerisinde yapay zeka üzerinden dünyayı yönetmeye devam edeceği algısını neredeyse dünyanın her tarafında hissettirmeye çalışıyorlar ve bu hareketin arkası gerçekten var mı? Amerikan ekonomisi sağlıklı, muhteşem görünümde ve borsası da onu mu yansıtıyor? Yoksa başka türlü riskleri bastırmaya mı çalışıyor? Bunu ve daha fazlasını bu videoda değerlendirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, Amerikan ekonomisiyle ilgili biliyorsunuz ben resmin herkesin görmediği tarafı anlatmaya çalışıyorum bu kanalı kurduğumdan beri. 2021 boyunca anlattığımız resim 2020-21 boyunca daha sonra patlak verdi ve 22'de ciddi anlamda sıkıntı yaşandı. Daha sonra 23'ün başında bir durgunluk ve daha sonra da Mart ayından sonra büyük bankacılık krizi çıktı. Neredeyse 2008 krizinden beri en fazla sayıda bankanın battığı bir dönem oldu ve bankaları kurtarma programıyla piyasaya biraz likidite verdiler. O likiditeyle bankaların arkasında duracakları bir yıllık bir programla arkasında duracaklarını söylediler 11 Mart tarihine kadar, 2024'e kadar ve o arada bir anda yapay zekanın ne kadar büyük bir getirisi olacağı Amerika'da bir anda gündeme gelmiş oldu. Gerçekten hisse fiyatları %200, 300, 500, 600, 700 yükselen hisseler oldu. Ama hepsi değil tabii. 7 hisseyle başladı. Daha sonra yapay zekada bazılarının çok bu işi beceremeyeceği veya bundan çok fayda sağlamayacağı yolda hızları kesildi. Ama işin sonunda bir tane şirkete kadar düştü. O da Nvidia. Geçen hafta bilançosu geldi. Bilanço beklentinin çok üstünde bir kar getirdi. Zaten beklenti Amerikan şirketlerinde biliyorsunuz. Sektörde çalışanlar bilirler. O zaten o beklentiyi kurumlarla, büyük kurumlarla çalışan analistler belli bir seviyeye oturturlar. Nedense herkesin beklentisi aynı olur ve şirket genelde bundan iyi beklenti getirir. Nadiren ters durumlar olur. O kadar vahimdir ki durum, asla onu yakalayamayacakları durumlar. Yani uzun zamandır bu ciddi manipüle edilen bir durum. Ben de bunu geçen hafta içinde aslında fark ettim. Bahar Feyzan'ın kanalına konuk olduğumda o uyarıyı yapmaya çalıştım. Ama birçok insan ya sen bu şirkete Nvidia'ya balon diyordun. İşte bak balon değilmiş, çok iyi bilanço getirdi. Bakın, bilançodan önce 2 gün bastırıp orada biraz short topluyorlar. O shortları da daha sonra sıkıştırmak kaydıyla her seferinde mekanik sebeplerle piyasayı bir hisseyle şişirmeye çalışıyorlar. Bir hisseyle diyorum, gerçekten opsiyon piyasasında kaldıraçlı olarak o mekanik fiyatlamayı oluşturduğu anda gerçekten piyasanın likiditesinin bir hisseye toplanması sonucunu doğuruyor. Ama o da endekse etki ediyor ve genel anlamda piyasada gerçekten çok iyi bir ortam varmış havası yaratıyor. Gerçekten böyle mi? Mesela Amerika'nın M2 Money Supply yıllık değişim oranı, bakın M2 yıllık değişim M2'nin değişim oranına şöyle bir bakarsanız gerçekten bakın bu grafı 1960'tan beri böyle bir negatif Contraction, yani böyle bir daralma olmamış yüzdesel olarak. Yani ciddi anlamda aslında bir daralma var. Piyasada likidite sıkıntısı var. O zaman nasıl rally yapıyor borsalar diyorsunuz. İşte ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten bir yere doğru yoğunlaşma var ve mesela şu ikinci grafikte göreceksiniz ki hisselere ayrılan alokasyon 2021'den beri en yüksek seviyeye gelmiş. Bunlar tabii contrarian, yani diğer tarafa, yani bir şey çok pozisyonlandıysa daha oraya ne kadar nakit gelebilir? M2 azalıyor. Bankacılığı destek programı 11 Mart'ta sona erecek. Bunlar bütün üst üste geldiği zaman aslında arkası olmayan bir hareketin içerisindeyiz. İşin gerçeği, ya borsalar iyi olmaya devam edecek hocam boş versen diyebilirsiniz ama AI, yapay zeka olayı gerçekten borsa için iyi bir şey mi? Onu da mesela yapılan bir anket var. Yani istihdam negatif bir olgu aslında yapay zeka. Bakın yapay zeka evet dünyayı değiştirecek. Tıpkı 2000 yılındaki internet zamanı gibi. İnternet dünyayı değiştirdi ama o balon patladıktan sonra şirketler o kadar büyük hasarlar gördü ki. Çok iyi şirketler, bakın Nvidia için hala anlaşılmayan bir şey var. Bir şeye balon dediğim zaman o şirketin kötü bir şirket anlamına gelmiyor. Sadece aşırı iyimser fiyatlanmış olduğu anlamına geliyor. 2000 yılında örnek onlarca, yüzlerce, binlerce şirket var. Mesela Cisco Systems bunun en iyi örneği. Milyarlarca dolar piyasa değerine ulaştıktan sonra Cisco hiçbir şey aslında gücüne hiçbir şey kaybetmemesine rağmen balon patladıktan sonra bugün hala o fiyatları göremedi. Bunun örnekleri o kadar çok ki ben o dönemde Amerika'da trade ettiğim için olgunun adım adım gidişatına tanıklık ettim. Şimdi yani bütün şeyler, iyi şirketler iyi bilanço getirir. Sanki sonsuza dek o rekabetsiz ortamın o şirket için devam edeceği varsayımı aslında gerçeği yansıtmıyor. Bir de yapay zekanın ne kadar istihdam aslında dostu olmayan bir şey olduğunu ve ekonominin geneline değil bazı şirketlere faydalı olacak ama o şirketler de sonsuz olarak yalnız kalmayacaklar. Yani mesela Nvidia'nın çiplerinin taklit edilmeme ihtimali Çinliler tarafından imkansız gibi bir şey. Eninde sonunda rakipler zaten Çin'le olan bu mücadele biliyorsunuz. Bir süre daha belki iyi gidebilir. Belki hisse fiyatı 1000 dolar, 2000 dolar olur. Onu konuşmuyoruz ama bunun balonlaşma ve bunun daha da artacağı. Ya hocam biz zaten ondan para kazanıyoruz, boş versen de diyebilirsiniz. Zaten balonlar şişerken bu tip söylemler çok oluyor. Sasa Ektaş'ı niye örnek veriyorum veya Cisco'yu? Yükselirken uyarmadığınız sürece bir anlamı olmuyor. Çünkü patladıktan sonra zaten iş işten geçmiş oluyor. Çok sert düşüşler oluyor. Çünkü giderken herkes mutlu, herkes bu şirkete hayranlıkla bakıyor. Daha sonra bir kere o balon patladıktan sonra mekanik sebeplerle şiştiği için, gerçekten likidite piyasada olamayacağı için, işler farklı gelişeceği için önümüzdeki dönemde bu balon öyle de böyle patlayacak. Onun altında kalmayın yeter. Siz trend takip seviyelerimin aşağısına kırana kadar trende kalın istiyorsanız, onun üstünde kaldığı sürece sorun yok. Ama altında kaldığı zaman da trenden inmeyi bilmeniz lazım. Evet, Nvidia'nın geldiği noktaya bakarsanız mesela dünyanın en büyük 12. ekonomisi olmuş tek başına Nvidia. Bakın o şeyleri üst üste koyarsanız gerçekten dünyanın en büyük, bu tempoda biraz daha yükseleceğini varsayıyorlar ya. O zaman belki de dünyanın birinci, Amerika'dan belki büyük olacak. Amerikan ekonomisinden daha mı büyük olacak? Yani o mudur bu işin? Yani işin böyle bir irrasyonel mantığa oturttuğu zaman gittiği yere kadar gider, ondan sonra da sert aşağı gelir. Onun için Ona bir dikkat etmekte fayda görüyorum. Evet, Amerikan borsalarında grafiklere hızlıca bir bakalım. Nasdaq'ta 17.510 trend takip seviyem. Bakın o çizdiğim trende paralel gidiyor. Bir satışlar geldi hafta başı, işte Nvidia bilançosu hazırlık yaptılar. Biraz short topladılar mekanik. Ondan sonra gittiler ama biraz daha yakın baktığımız zaman Amerikan borsasındaki o son mumun birazcık uyumsuz bir mum olduğunu ve cuma günkü mumun normalde cuma trend değişimi olmaz ama perşembe o kadar sert bir yükseliş oldu ki cuma günü onun biraz daha gelen satış bir sinyal olabilir mi? Onu pazartesi göreceğiz ama 17.500 üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı olmaya devam ediyor. Ama ben cuma günü tabii ki bir miktar tekrar Nasdaq'ta short trenine bindim. Şimdi o 17.500'ün aşağısına kırarsa çok büyük pozisyon açma planıyla 17.500 18.000'lerin üstünde tekrar hedge açıp onu tabii ki değerlendirmek üzere. Ama mantık olarak ben endeksin hala bu hareketinin kalıcı olmadığını düşünen taraftayım. S&P biraz daha kuvvetli ama onun da cuma mumu biraz negatifti ama endeks S&P için 4961 üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Onun Nasdaq'a göre biraz daha iyi durduğunu, biraz daha ucuz durduğunu teknik olarak en azından söyleyebiliriz. Ama 4961 aşağısı günlük kapanış gelirse orada bir dönüş sinyali gelecek. O zamana kadar şimdilik yön yukarı gözüküyor. Ama hafta değişik, yani o tamamen opsiyon piyasasıyla manipüle edildiği için satış da başlarsa hafta bir anda her şey çok değişik gelişebilir. Onun için çok temkinli bakışıma devam ettireceğim. Siz ne kadar yabancı fonlarında kalmak istiyorsunuz, teknoloji fonlarında kalmak istiyorsunuz, bu sizin tercihinizdir. Ama o fonlardan geçiş süreleri sert düşüşlerden sizi kurtarmaz. Kademeli girip kademeli çıkmak her zaman mantıklıdır. Dow Jones Industrial 38.204 trend takip seviyem. Onda da bir tane Shooting Star, böyle mezar taşı dojisine benzeyen bir günlük doji mum var. Ve temkinli olmakta fayda var. Apple'da 186 dolar trend takip seviyem. Bakın dünyanın en büyük şirketiydi. Microsoft'a kaptırdı. Bir süredir 200 günlükten zor tutunuyor. Hala bu grafik iyi görünmüyor. İkili hatta üçlü bir tepe var. Buradan aşağı hareket potansiyeli var. 200 günlük kırdığı anda 180 doların işler çok daha değişik bir boyuta gidebilir. Ben Apple'da negatif görüşümü korumaya devam ediyorum. 186 dolar üzerinde kısa vadeli pozitif bakabilirim. Microsoft'ta da bakın Cuma mumu bir bearish engulfing yutan ayıya benziyor. 416 dolar trend takip seviyem yeni. Onun aşağısında negatifim, üzerinde rally'nin kuvvetlenme ihtimalini değerlendirebilirim. Tesla'da kısa vadeli bir dibin oluştuğunu anlatmıştık. Buradan biraz tepkiler gelir dedik. Geldi ama zayıf kaldı. Cuma günü de biraz hız kesti. Şimdi 191 doları takip edin, hemen üstünde kapadı. 191 üzerinde pozitif, aşağısında negatif bakıyorum Tesla'ya da. Ve Nvidia, evet bakın Nvidia'da 823 doları gördük. 775 dolar en kısa vadede, 748 dolar da biraz orta vadeli olarak trend takip seviyem. Bunların da aşağısındaki kapanış dönüş sinyali olacak. Yani burada ya hocam short'ta çok yakalandık. Şunu bakın ısrarla anlatıyorum. Amerika piyasasında hisse senedini tek yönlü asla trade etmeyin. Alışta da satışta da opsiyon kullanın. Opsiyonları yukarı bekliyorsanız call opsiyon alacaksınız, aşağı bekliyorsunuz put opsiyon alacaksınız. Paranızın çok az bir kısmını riske edeceksiniz.
Ondan sonra yanılırsanız o prim yanacak. Ama haklı çıkarsanız da o primle çok para kazanacaksınız. Yani işin gerçeği bu. Ben onun için eğitimlerimde buna da değiniyorum. Yeni eğitimim pazartesi günü yarın başlıyor. Online, interaktif, dünyanın her yerinden katılabileceğiniz eğitim. Bunu da sadece opsiyon anlatmıyorum. Bütün portföy sepetini anlatıyorum. Ve bunun dışında çok fazla geniş bir program var. Lütfen devrimakyıl.com web sitemden bir bakın, göz atın, beğenirseniz kaydolun. Aynı zamanda önümüzdeki hafta bir VIP yüz yüze eğitim var. Onda da çok az sayıda boşluk kaldı. Kaydolursanız devrimakyıl.com web sitemden başvuru yaparsanız eğitimde benimle birlikte olup daha sonra da eğitim tamamlandıktan sonra network'ümün bir parçası olup uzun yıllar benimle yakın iletişimde olmaya devam edebilirsiniz dilerseniz. Nvidia'nın daha kısa vadeli grafiğine baktığımız zaman da oradaki saatlik mumuna bir saatlikte bir dönüş potansiyel mum var. O mum yukarı aşılmadığı sürece 800'lerin üstü. Burada belki de orta vadeli bir tepenin olma ihtimali var ama biraz görelim. O kadar yanıltıcı hareketler yapabiliyorlar ki. Ama ben geçen haftaki hareketin artık ekstremin ekstremi. Yani bir günde 277 milyar dolar. Bu söylediğimiz bir Borsa İstanbul'un tamamı, bütün Türkiye Ekonomi Sermaye'si tamamını şimdi bir günde değiştirebilecek bir olgu. Yani bu normal bir şey vaziyette değil. Ve Bitcoin ile ilgili de bir tweet attım. Ekstra bir paylaşımda bulundum daha doğrusu. 50.940 trend takip seviyem aşağısında kapanış yaparsa orada ufak bir short açabilirim şeklinde ve onun altında kapatıp şimdi üstünde deniyor ama orada böyle bakın saatlikte de bir omuz baş omuz tarzı bir şey oluştu. Çok böyle temiz yıkılacak gibi bir grafik değil asla ama uzun zamandır burada yalpalamaya başladı. Uzun zamandır birkaç gündür burada yalpalamaya başladı ve saatlikte bir eğer 50.450'nin altına da kayarsa o boyun çizgisi 48.000 ve belki biraz daha aşağısına kayma ihtimali var kısa vadede. Orta vadeli de 50.940 aşağısında kaldığı sürece aslında yön aşağı olmuş olacak. Onun için 50.940'ı yakın takip edin. Aşağısında ben short yönlü trade bakıyorum. Yukarısındaysa yeni zirve görmediği sürece biraz temkinli bakacağım. Ama 50.940 üzerinde daha kısa vadeli belki 300-500 puanlık shortlarla kısa vade oyuncu trade edebilir. Ama burada sağ omuzun oluşma ihtimali var. Ama üstünde eğer 50.940 üstünde kalıcılık sağlarsa 52.888 üzerine atmadığı sürece böyle bir yatayda olmaya devam etme ihtimali var. Orada formasyonları takip etmek lazım. Bir yorgunluk emaresi var. Onun için temkinli olmanızı öneririm. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.